Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Ay. Arkadaşlar bu arada daha yeni başladım. Yani bunları kendisi oyun direkt veriyor. Yapmasını falan. Burada değirmen mi var? Bu ne? Aa, su kapandı. Değirmen gibi bir şey. Şimdi su geldi. Çok değişik. Bu sandığımızda neler var? O devreler mevreler veriyor ilk önce direkt. Çok iyi bu. Bu işte çok iyi oldu. Burada devre tamamlamak mı istiyor? Hiçbir şey anlamadım. Şimdi diğerlerinde ilk biz video çekmeden oynadığımızda bunda olta, diğerinde de kayık oluyordu sanırsam. Ben öyle hatırlıyorum. Aynen doğru hatırlıyormuşum. Biz bir kere de arkadaşlar video çekmeden çok güzel mi diye oynamıştık biz. Silindi yanlışlıkla. Nasıl oldu ben de anlamadım. Oyunda bir değişiklikler oldu, silindi. Güncellemek zorunda kaldık. Bütün dünyalar silindi. Çok değişik bir şeyler oldu işte. Siz boş verin. Şimdi videoya odaklanın siz. Şimdi bunun diğer bölümlerinin gelmesini istiyorsanız bu arada 100.000 like atmanızı beklemiyorum ama bir 1000 like, şu anlık 1000 like istiyorum sadece. Şu anlık 1000 like atsanız çok iyi olur. Sadece 1000 like. Normalde Lazali falan biliyorsunuz Brawl Stars videosu çekiyor. 100.000 like falan istiyor. Ben ama sizden sadece 1000 like istiyorum. 1000 like bu kadar. Başka istediğim yok sizden. Başka bir şey istemiyorum sizden arkadaşlar. Ha, bu arada sizin sayenizde abone kazanıyoruz. O yüzden size çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Beğenmiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abi ben beğenmiyorum, şu videoyu çeksen daha güzel olur diye söylerseniz hemen o videoyu da çekerim. Ben diğer oynadığımda büyük ihtimalle şurada bir kömür vardı. Şimdi onun da gideriz, bakarız, bir şeyler yaparız. Ben üstü açık yapacağım çünkü bu evi çok özenmeyeceğim. Sadece minnacık bir tane sistem yapacağım, bir tanecik. Ondan sonra başka özenmeyeceğim. Hiçbir şey başka yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar göstereyim hatta ben. Çünkü demişken bir saniye. Hemen göstereyim. Çünkü arkadaşlar burada hem bir sandığımız var ve burada bayağı büyük bir köy var. Sizin böyle birazcık garip geliyorsa özür dilerim. Çünkü hasta gibiyim de gibi değilim de böyle değişik konuşuyor olabilirim. Yani sesim birazcık tam gelmiyor olabilir. O yüzden özür diliyorum. Şimdi ben bunu almadan ilk önce şuradaki bir kömürü alayım. Aynen bak direkt altımda çıktı.
Bir tane değil. Aynen. Bir tane olmuyor diye hatırlıyordum. Burada değildi sanırım. Aynen. Şuradaydı. Bunun altında da yokmuş. Neyse, bugün aydınlatmak için zaten sadece iki tane, bir tane bile yetiyor. 4 tane lazım zaten. Çok küçük bir ev. Yani bir tane kömür bile yeter. Şimdi bunda arkadaşlar normal diğer video çekmedenlerimde bir gün hayatta kalmam gerekiyordu bu dünyada. Yani sadece bu sınırlı yerde kalmam gerekiyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Kalmam gerekiyordu ama bunda sanırım kalmam değil, görevlerin hepsini bitirmem gerekiyor. Sanırım. Ben öyle biliyorum valla. Yanlış biliyorsam yorumlara yazarsınız. Abi yanlış biliyorsun derseniz çok mutlu olurum. Bir saniye, ne oldu? Biliyorum açtığım şey görevler falan veriyor. Bilmem neler veriyor. Onlara siz tam odaklanmayın. Siz ekrana odaklanın, bana odaklanın. Aa düştüm ya. Of, zıplama şeyi gelmedi değil mi? Zıplama görevini daha yapmadık. Şu an mesela zıplayamıyoruz. Redstone meston koy diyor. Tamam koydum ha. Al bunu da koydum. Kır şimdi. Bilmem ne koy, bilmem ne koy. Allah Allah, artık zıplama şeyimi vereceksin mi? Ha. Artık zıplayabiliyoruz. Tamam. Bu benim için çok iyi oldu. Bir saniye ya. Ver şunu ya. Ver şunu, yemin ediyorum. Normalde yemek de istemiyordum ama domuz eti de yemek istemiyorum ama yani bu 2-3 gün böyle olacak büyük ihtimalle. Of domuz. Gel ya. Çıkmadı senden de. Ben ne yapayım o zaman? İnek de yok. Hiçbir şey yok. Aç kaldık. Koyun var. Of. Direkt ne biçim çaktık ya. Ne olur 3 yün çıksın. 3 yün çıkarsa vallahi çok mutlu olurum. Direkt bir tane ilk başlar direkt yatak. Gece olur. Kaç çıktı? 1 mi ya? Ah, ayağımı vurdum. Ya ne istiyorsun kardeşim ya? Of. Bu şeyden de bıkıyorum. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Ve bunu ver. Normal klasik kapılardan yapacağım. Bunu biliyorsunuzdur birçoğunuz büyük ihtimalle.
Şunu alıyorum. Şuraya kapatıyorum. Buraya koyuyorum. Buraya bunu koyuyorum. Buralara da odun lazım şimdi. Ha, varmış bizim odunumuz. Direkt dönüştürüyorum. Burayı da kapatıyorum. Açalım kapımızı. Buraya ve buraya koyuyorum. Tamam. Küçük sistem dediğim böyle. Çıkışı çoğunlukla buradan yapacağım. Hatta kapı açık dursun ya. Şu an yaratık girmesin diye kapı yapmıştım. Direkt kapı yapmaya hiç gerek duymadım. Vallahi ne bileyim. Abi elimde de vallahi şu açlık bitmeden hızlı koşamayacağız, şey yapamayacağız. Vallahi bu bölüm çok sıkıcı oldu ya. Bu bölüm çok sıkıcı oldu vallahi, ben de çok sıkıldım. Vallahi billahi çok sıkıldım ya bu bölüm. Of of. Çok sıkıcı oldu. Neyse arkadaşlar, boş verin. Bana göre sıkıcı oldu ama size göre inşallah eğlenceli olmuştur. Şimdiki. Arada bir ses geliyorsa özür dilerim. Böyle garip grup sesler geliyorsa özür diliyorum. Ama büyük ihtimalle gelmiyordur ya. Bana da çünkü çok az geliyor. Aa, direkt çıktı. Vay be. İlk defa direkt çıkıyor valla. 2-3 blok kırdıktan sonra normalde taş çıkıyordu. Neyse. Şimdik. Şimdik. Şuraya da hemen küçük bir tane merdiven yapacağım. Tamam, ikili merdivenleri severiz. 10 tane olmuş. 10 tane yetmez ya. Şimdi yeterli olabilir. Aynen, şimdi yeterli olur. Tamamdır. Hemen taş çevrine geçtik ya. Kaç var? 11. 11. Üçlük bir de balta yapacağım. Bir saniye ya. Fırında ver. Ver. Ver şunu. Koy. Öf. Arkadaşlar inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup ve bildirim yazmayı unutmayın. Of, karıştırdım. Neyse arkadaşlar, işte biliyorsunuz her videoda söylüyoruz zaten. Abone olmayı unutmayın ve kanalımıza abone değilseniz. Karıştırdım ya. Boş verin siz bunları. Tamam, abone atarsanız çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Siz bunları boş verin ya. Buradan kapatabilirsiniz direkt. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.